Herkese merhaba. Ee, epeydir deri vakit ayıramamıştık. Şimdi kamplarda kullanmak için e, bir sos yağdanlık. Biz bir tanesi sos ya da işte ekşi ya da e, nar ekşisi, bir tanesi zeytinyağı ya da çiçek yağı, neyse. Böyle bir şey yapmaya çalışacağız kamplarda kullanmak için. Cam şişede olacağı için daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir Soda markasının e, çevir aç kapaklı bir modelini aldım. Şimdi e, ikincisi yok elimde. <laughs> Biraz sonra gideyim bir tane daha alayım dışarı çıktığımda. E, benim elimdeki parça derilerle yapacağız arkadaşlar. Artık elimde ne çıkarsa daha önceki işlerden, projelerden, artan parçalardan bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışacağız. Çok parça var elimde. kırk yama yorgan gibi mi olacak, bakalım nasıl olacak, açıkçası ben de bilmiyorum şimdi. Şöyle ufak ufak parçaları birbiriyle birleştireceğim ve dikeceğim. Ee, boyu uzatmaya çalışacağım yani. Şöyle yaptığımızda bunun boyu çok kısa geldi. Ee, elimdeki en büyük parça da bu. Ee, şöyle yaptığımızda çok kısa duruyor. Bunu biraz daha uzatmalıyım ki şu sırtını en azından doldursun. Belki de hatta yani kapağa kadar doldursun. Şöyle. Şu alttan da şöyle şuraya kadar tamamlasın. Yanlarına da şu boyuna kadar bir parça dikeceğiz. Kapatacağız yanlarını. Artık onların rengi farklı mı olur bilmiyorum. Biraz elimizdeki imkanları değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani bu hayvansal bir ürün arkadaşlar. Yani bir parçası bile gereksiz yere çöpe gidince çok üzülüyorum. O yüzden bu, bu işlerde böyle parçalarımı kıymetlendirmeye çalışıyorum. Ee, bazen ne yapsanız da olmuyor. Ee, güzel bir iş çıkmıyor çok parça deri kullanınca. Bazı özel işlere de mutlaka iyi büyük bir parça bir işten şey parçadan başlarsanız daha iyi olur. Şöyle neleri birleştirebileceğimizi bir inceleyeyim. Şu parçamızın boyunu uzatmalıyız. Amacımız bu. Bu parçamızın boyunu ben ölçtüm. Hemen hemen elli iki santim geliyor. Boydan, şişeyi boydan boya sararsak böyle elli iki santim geliyor. Yani elli iki santime yakın bir parça elde etmeye çalışacağız. Bakalım yamalarla. Şişemizin genişliğiyle şöyle bir ölçü çıkarmaya çalıştım.
İkinci bir şişe de elimizde olsaydı iyiydi ama biraz sonra markete gideyim bir bakayım, bulursam aynısından bir tane daha alayım geleyim. Ee, yaklaşık iki şişe on iki buçuk santim gibi yapıyor. Biz on iki buçuk santimden işlemimize planlayalım. on iki buçuk santimden şöyle bir ana parçamızı bir oluşturalım, bir görelim. Ki arkasına ne ekleyeceğimizi görelim. Uzun kesişlerde mutlaka arkadaşlar bu el kaydırma cetvelin üzerinizde mutlaka elinizi kaydırın. Eğer elinizi kaydırmazsanız buralara geldiğinizde cetvele yaptığınız şu sollamasına baskı cetvelin ve e, derinin esnemesinden kaynaklı size düzgün bir kesim imkanı sağlamayacaktır. Kesiminizi bozacaktır. Buradaki ayarladığınızı atıyorum. Buradaki on iki buçuk santimi bozarsınız. Tekrar koyalım. Kişimiz yan yana gelecek. Buradan da dikişimiz olacak. Umarım güzel bir şey çıkar ortaya. Ekleyecek parçaları seçelim kendimize. Bunu elli iki santime çıkarmamız gerekiyor. Evet, ucuca ekleye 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 parçalardan bakalım elli iki santime ulaşabileceğiz mi? Şöyle parça çıkartmaya devam ediyorum. Bazı parçalar aşağı doğru küçülüyor mu ya? Burası mı genişlemiş bizim? on iki buçuk. Bazılarının kenarları gönyeli değil sanırım. Toplamda kaç olmuşuz?
Kameram da geniş açılı değil arkadaşlar. Toplamda kırk bir santime ulaşmışız. Bir on santim kalmış ha gayret. Çok dikişimiz olacak ama buralarda elli iki santimi rahatlıkla bulduk. Ucu da, bu da kapağını düşünüyorum burayı. Şu meyilli olan kısmı. Şu uçta. O yüzden orayı böyle bırakacağım. Öyle kalsın. Derinin doğal kesilmiş hali, kanat kesilmiş haliyle kalsın. Şimdi gelelim bunları birbirlerine iliştirmeye. beş milimlik dikiş delikleri yapalım. Normalde dikiş şu mesafeye arkadaşlar, deliklerini açacağımız dikiş mesafesini normalde şu şekilde planlarız. Kural şudur. Bu iki derinin kalınlığı, bu iki dikeceğiniz derinin kalınlığı buradaki mesafeyle aynı olmalıdır. Dikiş arasındaki boşlukla aynı olmalıdır. Anlatabildim mi? Buradan delelim. Arkadaşlar dört katı şeklinde üç, dört, dört katı şeklinde biraz da fazla bırakalım. Makasımızı alalım. Neredeydi makasımız? Bu ipten elimde çok fazla var arkadaşlar. O yüzden bu ipi kullanıyorum. Böyle küçük projelerde. Yani rengin çok önemli olmadığı projelerde ama yani renkle de çok uyumsuz değil aslında. Sadece biraz kalın bu. bir milimden fazla. bir nokta iki milimetre civarında bu ip. Ee, uygulaması biraz zor oluyor ama güzel olacak inşallah. Şöyle kısaca hemen iğneye ip takmayı da göstereyim. İpimiz biraz kalın olduğu için bayağı bir ucunu yassılamam gerekiyor. Hala kalın geliyor. Evet.
Sonra ipin herhangi bir yerine arkadaşlar ortasından böyle geçiriyoruz ipimizi, iğnemizi ipimizin ortasından. Sonra asılıyoruz. Orada küçük bir düğüm oluşturuyor. Çift iğne dikişi kullanacağız. Şimdi burada kullanacağımız dikiş tekniği de hani bu beyzbol toplarından mutlaka görmüşsünüzdür. Hani elinize geçmemiş olsa bile resmini de görmüşsünüzdür. Deliklerden çapraz giden bir parça birleştirme dikiş tekniği deride. Onu kullanacağız burada. İğnemizi böyle takalım. Bir iğnemizi böyle takalım. Tabi buralardan sonra bir dikiş daha geçecek. Bu arada arkadaşlar bu hobide en sevdiğim yer dikiş. Eğer dikçi, dikilecek yer kolay yerdeyse inanılmaz zevkli ve insanın beynini boşaltıcı bir faaliyet dikiş hobide. Deri hobisinde dikiş. Birleştirici bir dikiş atalım. Başlangıçta başlangıç parçamız şöyle sağlam dursun. İplerimizin boyunu eşitleyelim. Evet. Şimdi sağdaki iğnemizi sol parçamızın alt deliğin altından karşıya veriyoruz, bırakıyoruz. Aynı şekilde sol iğnemizi sağ parçamızın altından çekiyoruz. Dikişimiz bu şekilde ilerleyecek. Hep böyle alttan karşı taraftaki karşı taraftaki parçaya, karşıdaki iğne karşı taraftaki parçanın alt deliğinden şeklinde devam ettireceğiz dikişimizi. Arada sıkılığını da kontrol edeceğiz. Bir parçalarımız gereksiz yere birbirinin üzerine binmesin ve bol durmasın. Elimizle ayarlayacağız bunu. Şöyle iplerimizi tatlı tatlı asılıp bıraktıktan sonra bakın böyle bir ilerleme oluyor. İlk küçük parçayı ana gövdeye diktik. Başladığım gibi bitirdim. Burayı da ee, Dediğim gibi buna beyzbol topu dikişi diyorlar. Burayı yan yana birleştirme parçaları dikişlerinde kullanılabiliyor. İsterseniz buna böyle buraya küçük bir parça da yapıştırıp delip onu da dikebilirsiniz. Sonunda ana parçamız tamamlandı. Gereksiz derecede sağlam oldu. <laughs> Şu boğuma kadar gelsin. altı santimlik bence altı nokta ikilik hatta bir yan parça yapalım. altı nokta ikiye dikiş payı ile beraber yirmi dokuz nokta sekiz, altı nokta ikiye yirmi dokuz nokta sekiz. Bunlardan bir parça çıkmayacak. Ben de daha önce bir valiz çalışmasından arta kalan nubuk deriden keseceğim bunu. yirmi dokuz nokta sekizin yarısı olacak. Bu parça bize yeter. İki tane çıkacak bize bundan yani. İki yan parçayı çıkardım arkadaşlar. yirmi sekiz buçuğu ikiye böldük. Oradan iki parça çıkardık. Yanlarını biraz yuvarlamam lazım. Yani düzgün görünmesi için buraların. Ee, o yüzden elimde şöyle bir yuvarlak şişe vardı. Onunla çizdim. Ve orayı keserek yavaşça elimi falçatayı dikkatlice kullanarak, falçatanız kesmiyorsa arkadaşlar böyle yerler zor olur kesişleri. Ee, ucunu kırın, yeni uçla devam edin. Yan parçamızın deliklerini açtım. Ben göz kararı açtım ama ilk başta size gösterdiğim gibi siz de isterseniz şuraları yaptığım gibi beşer milim şeklinde yapabilirsiniz. Ee, karşılığındaki delikleri hesap etmek için de e, nereye kadar gideceğini şu şekilde hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Normal çift dikiş iğne tekniği kullanacağız bunda. Ee, buradan dikmeye başlayacağız. Şu şekilde yavaş yavaş döndüreceğiz ve umarım şu şekle kavuşacağız. İğnemizi karşıya geçiriyoruz. Buradan diğer elimizle o iğneyi alıyoruz. Sol taraftaki iğnemizi aynı delikten şöyle ipi hafif gerdirerekten geçiriyoruz ki biraz önce karşılaştığımız hatayla karşılaşmayalım. Geçtir, geçtiğimizde şu ipi üzerinden atarsak eğer, yani bu ilmeğin ortasından geçirmiş oluyoruz böyle. Şöyle üzerinden atarsak sonucunda güzel bir dikiş görmüş olacağız.
İpimiz çözülmüş bu arada. Onu da hemen düzeltelim. İşimizi sağlamlaştırmış olur. Şöyle bir tane de geri dönelim. Nasıl yapalım? Şöyle de sonlandırabilirsiniz arkadaşlar dikişlerinizi. Kısa kesersiniz. Nerede çakmağımız? Daha da araya sokacaktım, olmadı. Neyse. Evet, bu tarafımız tamam gibi. Şişemizi koyalım şöyle, bakalım nasıl duruyor. Evet. Fena durmuyor. Evet arkadaşlar, iki tarafında dikişini tamamladık. Daha sonra ee, kapağımıza şöyle delik deldim. Delip ona da böyle yuvarlak bir kapak yaptım. Zaten sıkı çalıştığı için şey yapıyor, tutuyor kapağı. İsterseniz böyle küçük de bir düğüm atabilirsiniz. Ee, yağdanlığımız tamamlandı. Sosluk, yağdanlık, artık adını siz koyun. Şöyle açıyorsunuz. Şeyi de değiştirdim arkadaşlar.
Daha şeffaf bir şişe kullanmaya karar verdim. Onun etiketlerini üzerinden alacağım. Daha düz bir şişe. Ee, şeffaf olduğu için aynı boyutlarda diye bunları kullandım. Umarım beğenmişsinizdir. Takip ederek destek olursanız kanalı sevinirim. Siz de böyle kendin yap ürünlerden hoşlanıyorsanız eğer anlattığım gibi kolaylıkla yapabilirsiniz. Çok düzgün olmasına gerek yok. Dediğimiz gibi biz burada aslında elimizdeki arta kalan derilerden istifade etmeye çalıştım ben. Ee, o yüzden böyle ekli ekli oldu. Daha düzgün bir deriden tek parça daha e, kalıbını kağıtla çalışarak yapabilirsiniz. Ee, iyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın.